Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok cici, çok şık bir model paylaşacağım. Tomurcuk modeli. Kız bebeklerinize, erkek bebeklerinize ve kendiniz için kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Modelimiz 2 ilmek ve katlarından oluşuyor. Yani ikişer ilmek atarak artı sonuna tekrardan 2 ilmek kenar ilmekleri olarak atarak modelimizi kuracağız arkadaşlar. Hemen modelimiz için ilmek alalım. Orta kalınlıkta bir bebe yünü ve 4 numara bir şiş kullanıyorum. 3,5, 3, 3,5, 4 numaraya kadar şiş kullanabilirsiniz. Dilediğiniz her türlü ipi de kullanabilirsiniz. Tercih sizlerin. Şu şekilde hızlıca birkaç tane ben modelimiz için kısa örgü anlatacağım için biraz atalım ilmek. Bu şekilde hızlıca birkaç tane atıyorum. Altına istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ben lastik uygulamadan sizlere anlatım yapacağım. Dediğim gibi çift olması önemli. Şu şekilde bir göstereyim. 2, 4, bakalım şöyle rahat. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16 ilmekten sizlere anlatım yapayım arkadaşlar. Çok da sıkmayayım, zaten çok basit bir model. Evet. İlk sıramı ben burada bir düz örüp ön sıraya geçeceğim. Çünkü neden? Lastik yapmadığım için burayı bir düz örelim hızlıca. Ki örgümüz biraz daha rahat bir kıvam alsın. Bu şekilde hızlıca bir düz örgü örüyorum. Böyle örelim. Dediğim gibi çok güzel bir model. Şöyle hızlıca öreyim. Buradan başlamak istedim örgüye anlamayan arkadaşlar için. İlmek atıp başlamak istemedim. Evet, bu şekilde ilk sıramı tamamladım. Şimdi arkama dönüyorum. Burası örgüden sayılmıyor arkadaşlar. Burasını lastik olarak düşünün. Siz dediğim gibi her türlü lastiği uygulayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk sıramızı için bir düz bir ters yapıyoruz. Bunu bir tek sefer yapacağız. Sonrasında modeli üstüne kuracağız. İlk ilmeğim, kenar ilmeğimden sonrası ilk ilmeğimi düz, diğer ilmeğimi ters. Düz, ters, düz, Ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters ve kenar ilmeğimiz. Bu şekilde düz ters olarak ördük. Kenar ilmeğimizi de aldık. Şimdi arkadaşlar asıl modele şimdi geçiyoruz. O düz ters tersi tek seferde yapıyoruz. Sonrasında bir daha düz ters işlemi yapmayacağız. Şimdi arkadaşlar modelimize geçiyoruz artık. Modelimiz kenar ilmeğimi alıyorum arkadaşlar. Bakın ilk düz ilmeğim geldi. Bunu ters örüyorum. Modelimizi sadece ters örgüler üzerine kuracağız. Düz örgümüzü ters ördük. Sonrasında arkadaşlar burada ters örgümüz terste, tersin bir altına giriyorum. Ters ilmeğimin bir altına şu şekilde bir altına giriyorum. Bir tane ilmek çıkarıyorum. Bir doluyorum arkadaşlar. Tekrardan bir ilmek daha çıkarıyorum. Bu çıkardığım 3 ilmeği tekrardan sol şişime takıp o ters ilmekle birlikte yani 4 ilmek olmuş oldu. Hepsini bir örüp çıkıyorum. Sonrasında o buradaki gelen düz ilmeği ters örüyorum. Böyle bir tanesini oluşturduk. Tekrardan yapalım. Ters ilmeğimizin bir altına iniyoruz. Bu şekilde tekrardan bir arttırıyoruz ve tekrardan bir daha ilmek alıp bu 3 ilmeği sol şişimize tekrardan takıp 4 ilmeği birlikte örüyoruz. İkincisini yaptık. Sonrasında o gelen düz ilmeği ters örüyoruz. Yine ters ilmeğimizin altına giriyoruz. Bir arttırıyoruz. Tekrardan altına giriyoruz. 3 ilmeği tekrardan sol şişimize takıp dördünü birlikte örüyoruz. Böyle. Tekrardan düz ilmeğimizi ters ördük. Yine ters ilmeğimizin altından girdik. Bir tekrardan arttırma yapıp tekrardan girdik. 3 ilmeğimizi bir toplam 4 ilmek oldu. Bir ördük. 4 ilmek de bu altına girdiğimiz ters ilmeğimiz oluyor arkadaşlar. Hepsini bir örüyoruz yani. Sonrasında gelen düz ilmeği ters ördük. Yine alta giriyorum. Bir arttırma yapıyorum. Tekrardan aynı yere girip 3 ilmek çıkartıp bu 3 ilmeği tekrardan sol şişime takıp dördünü bir şu şekilde örelim. Ama bir saniye, burada biraz zorluk çektim. Hemencik halledelim. Evet. Dördünü bir ördüm. Sonra bir tane daha ters. Düz örgümüzü ters örüyoruz. Yani yerlerini değiştireceğiz.
Sonrasında tekrardan arkadaşlar bir alta giriyorum. Ters ilmeğimi tekrardan bir arttırıyorum. Tekrardan bir alta giriyorum. O ilk 3 ilmeğimi tekrardan sol şişime takıp 4'ünü bir örüyorum. Ters örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra önceki tekrardan ters ilmeğime aynı işlemi uyguluyorum. Bir alta girip bir doluyoruz. Tekrardan alta girip 3 ilmeğimizi sol şişimize takıp 4 ilmeği birlikte örüp kenar ilmeğimi de düz örerek örgümü bitirdim arkadaşlar. İlk sıralamayı sizlerle birlikte yaptık. Bakın ilki böyle görünüyor. Şimdi bu aralara yapacağız. Yani sıra dümdüz gitmeyecek, aralı olacak. Onun için terste arkadaşlar modelimiz düz sırada kuruluyor. Tersimiz nasıl olacak onu söyleyeyim hemen. Burada tomurcuk yaptığımız örgümüz ters. Buradaki diğerleri ters ördüğümüz düz. Tomurcuklular ters. Diğeri düz örgü. Bu şekilde ters düz sıramızın sonuna kadar ilerliyoruz. Önde işlem yaptığımız ilmeğimiz arkada ters olarak örülüyor. Böyle yine ters düz sıralamayı uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, böyle ters düz uyguladık. Örgümüzü tekrardan ön kısma getirdik. Arkada bu işlemi uyguluyoruz hep. Hep arkadaşlar arkada tomurcuklu olan, hani bu işlem uyguladığımız ilmeğimiz arkada hep ters. Bunu hiç kafanız karışmasın. Ters düz arka hep aynı model ilerleyecek. Şimdi tekrardan ön kısımdayız. Onu da hemen sizlere göstereyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Bakın ilk ters ilmeğim geldi. Bir altta bu kısma yapmıştık. Baştaki boştu. Şimdi bu kısma yapacağız. Bu şekilde ilk ters ilmeğimin yine altına giriyorum. Bir arttırıyorum. Tekrardan altına giriyorum. 3 ilmeğimi sol şişime tekrardan takıp 4 ilmeğimi bir ördüm. Buradaki gelen düz ilmeğimi ters örüyorum. Bu şekilde. Yine ters ilmeğimin içine girip bir arttırıyorum. Tekrardan girip sol şişime takıp dördünü bir örüyorum. Düz ilmeğimi de ters örüyorum. Bakın gördünüz mü? Kaydırma işlemi yaptık. Şu şekilde üstlere geçmiş oldu. Tekrardan alttan giriyorum. Bir arttırıyorum. Tekrardan girip 4 ilmeğimi düz örüyorum. Sonrasında bir ters örüyorum. Yine giriyorum, bir arttırıyorum. Tekrardan 4 ilmeğimi Evet, bir saniye. Bir sorun var gibi. Evet, 4 ilmeğimi hepsini bir örüyorum. Yine ters örüyorum. O tersin içine girip arttırıp tekrardan girip 3 ilmeği alıp 4'ünü bir örüyoruz. Düz ilmeğimizi ters örüyoruz. Bu şekilde bakın modelimiz belli olmaya başladı. Sonra tekrardan ters ilmeğin içine giriyorum. Bir arttırıyorum. Tekrardan giriyorum. Bu şekilde tekrardan giriyorum. 3 tane ilmeği sol şişime takıp 4 ilmeği bir örüyorum. Sonrasında yine ters. Yine aynı işlem. Bir arttırıyoruz. Bir örüyoruz. 3 ilmeğimizi tekrardan sol şişimize takıp 4 ilmeği örüp ters örüp kenar ilmeğimizi örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sizlerle birlikte iki sıra modelimizi kurmuş olduk. Arka kısım yine aynı. Dediğim gibi arkalarda bakın şurada işlem uyguladığımız tomurcuklular her zaman ters örgü. Düz gelen düz, ters gelen ters. Yani bu şekilde uygularsanız kafanız asla karışmaz. Hiçbir zaman unutmayın, bu modeli uygularken bu arkadaki tomurcuklar ters. Diğer tek başına olan örgüler, şu şekilde tek başına olan örgüler düz. Bunu unutmazsanız sıkıntı yaşamazsınız. Önünüzde zaten bu şekilde gözüküyor. Şimdi sizlere büyüttüğüm örneğimi göstereyim. Evet, büyüttüğüm örneğim de bu şekilde. Gerçekten çok güzel, çok çıtı pıtı bir model şekilde. Çok güzel duruyor. Gerçekten ben çok severek, çok keyif alarak ördüm. Ve de çok hızlı ilerliyor. 20 dakika gibi bir sürede bu kadar büyük bir örgü elde ettim arkadaşlar. Hiç sizi yormayacak bir model. Eliniz alıştığı zaman bastırıp gidiyorsunuz. Çok da hızlı gidiyorsunuz yani. Çok da hızlı örüyorsunuz. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu şekilde örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın da çok basit ve çok hızlı öreceğini düşünüyorum. Arka kısmını da şöyle göstereyim. Arkası da bu şekilde görünüyor. Arkası da çok güzel görünüyor arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz mavi iple erkek çocuklarınıza bile örebileceğiniz bir model oldu. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup destek olmayı bana unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Soracağınız sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.